Merhabalar, Oya Demeti YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün bu görmüş olduğunuz renklerimle Kır Çiçeği isimli örneğin yapılışını paylaşacağım. Dilerseniz yapımına geçelim. Yeşil ipimizle başlıyoruz önce. Ben ipimi sabitledim. Aynı zürafaya batıp bir tane küçük pırpır yaptım. Pırpırımın içine geri dönüyorum. Aynı pırpırın içine batıp bir tane küçük pırpır yapıyorum. Yandaki zürafama batıp ip atarak aşağıya indim. Geri dönüyorum. Aynı yere batıp bir tane küçük pırpır yaptım. Tekrar yandaki zürafama battım. İp atarak indim. Geri dönüyorum. Aynı yere batıp pırpır yaptım. Tekrar yandaki zürafama battım. İp atarak indim. Aynı yere geri dönüyorum. Bir tane küçük pırpır yaptım. Tekrar yandaki zürafama batıp ip atarak indim. Yandaki zürafama battım. Bir tane zürafa yaptım. Tekrar yandakine batıp bir tane pırpır yapıyorum. Pırpırımın içine geri döndüm ve aynı yere batıp bir tane pırpır yaptım. Yandaki zürafama battım. İp atarak indim. Geri dönüyorum. Aynı yere batıp bir tane pırpır yaptım. Tekrar yandaki zürafama batıp ip atarak iniyorum. Geri döndüm. Aynı yere batıp bir tane pırpır yaptım. Yandaki zürafama battım. İp atarak indim. Geri döndüm ve aynı yere batıp pırpırımı yaptım.
Yandaki zürafama batıp ip atarak indim. Araya bir tane zürafa yapıyorum. Tekrar yandakine battım. Bir tane pırpır yaptım. Geri döndüm. Aynı yere batıp bir tane küçük pırpır yaptım. Bu şekilde devam ediyoruz arkadaşlar. Aralarda birer tane boş zürafamız olacak. Geri döndüm. Aynı yere batıp pırpır yaptım. Yandaki zürafama battım. Geri döndüm ve bir tane pırpır yapıyorum. Yandakine battım. Geri döndüm. Aynı yere batıp pırpırımı yaptım. Yandaki zürafama batıp ip atarak iniyorum. Evet, bu şekilde devam ediyoruz. Aralarda birer tane boş zürafamız olacak. Böyle sıralı bir şekilde devam edeceğiz. Şimdi renkli ipimizle şu yandaki ip attığımız yere batıp ipimizi sabitliyoruz. Şu baştaki zürafa şey baştaki pırpırımıza batıp geri dönüp bir tane yuvacık yapıyoruz. Yuvamızın içine batıp düğüm attım. Aynı yere batıp bir tane pırpır yapıyorum. Bu yuvamızın içine dört tane pırpır yapacağız arkadaşlar. iki, üç ve dört. Aşağıya batıp düğüm attım ve bitirdim. İplerimizi keseyim. Diğer renk ipimle de yapayım. Şu ip attığımız yere batıp ipimizi sabitliyoruz.
Baştaki kirpiğimize batıp bir tane yuvacık yapıyoruz. Aynı yuvamın içine batıp düğüm attım. Ve bu yuvamızın içine dört tane pırpır yapıyorum. iki, üç ve dört. Aynı yere batıp düğüm atarak bitiriyorum. İplerimi bir keseyim. Evet, bu şekilde devam ediyoruz arkadaşlar. Ben diğer renk iplerimle de yapıp son haliyle geleyim. Evet arkadaşlar, oyamın son hali bu şekilde. Videomu beğenip kanalıma abone olursanız sevinirim. Beni sosyal medya hesaplarımdan da takip edebilirsiniz. Şimdiden yapacak olan arkadaşlara kolay gelsin. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.